Aga. Aga yok. Bu köyde Maho'yu tanıyan yok.
Komutanım. Yanlış bir iş yaptık galiba.
Komutana da boşuna umut verdik.
Bir tek bu ev kaldı bakmadığımız.
Hadi bakalım. Bacı korkma. Bir şey soracağız.
Dede!
Köyden ne istiyorsunuz komutan? Her yerden silah sesi geliyor.
Maho adında birini arıyoruz.
Ben doğma büyüme buralıyım. Burada Maho diye biri yok.
Celil. Yanlış iş yaptık.
Emmi tamam sağ ol, kusura bakma. Xwedê ji te razî be.
Bu ne güzel bir bilye. Bu bilyeyi kim verdi sana?
Dedem verdi.
Dükkanında bunlardan çok vardır bilyeci Maho. Sakın kıpırdama.
Oğlum! Kurban olam, ne yaptılar sana?
Hemen içeri girin.
Tamam hadi gel gel.
Bombayı kim yaptırdı sana?
Kurtarın beni.
Doktor.
Bak bu doktor. Yaşamak istiyorsan konuş lan. Bombayı kim yaptırdı?
Bombayı araca kim koydu?
Bir, bir, bir kız.
Kim o?
Bilmiyorum. Bebek. Bebek.
Kasım şerefsizi nerede? Konuşsana lan, konuş!
Komutanım. Öldü şerefsiz.
Oğlum benim. Ay, ay, komutan. O şerefsiz ağılda.
Silahlar sustu. Ne oluyor lan? Haber veren de yok lan.
Yüzbaşı. Yüzbaşı.
Hadi be koç. Hadi be aslanım. Hadi be koçum. Kaldır şu silahı. Ver lan bana şu fırsatı. Hadi lan. Hadi.
Lan Persiti. Benim memleketimde ne işin var lan? Paralel devletçi zalim ha? Ha? Parçalayacağım lan seni. Tarih boyunca Müslümanlarla savaştınız. Hiçbir zaman Müslüman kanı dökmekten, hile hurda çevirmekten uzak kalmadınız lan. Şimdi örgütle işbirliği yapıp kumpaslar, humuslar, mutalar tuzağıyla insanlarımızı kul köle oyuncak ettiniz lan kendinize. Hiç mi insanlıktan nasibiniz yok ha?
Celil gerçekten parçalayacak ha.
Aa!